Yok, büyükler yedi yüz elliye var, dokuz yüz elliye var. O, o üç numara abi. Altı yüz lirayı. O yeter abi boyuna göre.
Patatesin suyu akmaz ki abi. Yağ koymuyor ki, patates koyuyor mu ya? Közleme ya. Közleme tavası.
Adım Yusuf, soyadım İbiş. elli yıldır dededen gelen bıçakçılık mesleğini devam ettiriyoruz. Kurbanda şöyle bizim kendi imalatımız olan, kendi patenti bize ait olan ürünlerimiz var. Bu kelle bıçağı, yani kafa düşürme bıçağı, kesim bıçağı. Bu et doğrama bıçağı. Ondan sonra deri yüzme bıçağımız var. Yine aynı ürünler bize ait. Yapımları, bütün şeyleri bize ait. Böyle kemik sıyırma bıçağı var. Yani ağızlar hiçbir şekilde dönmez, garantili. Sonra yine bizim kendi imalatımız olan satır var. Bir adet içerisinde yani mutfakta kullanabileceğiniz bileme var. Kurbanı devirirken veya kesme esnasında ayağınızı bağlamanız için ip.
Bunun bir uha var mı?
Onun bir ufağı var abi. Hemen ileride bak, şuradan şey yaparsan.
Kaç lira bu, kaç lira?
iki yüz liradan başlıyor yani. Kurban saclarımız var. iki yüz T L'den başlıyor.
O kaç lira?
Etler, etler kirlenmemesi için üçe üç yüz yirmi T L naylonlarımız var. Paylaşılıp bölüştükten sonra taşıma esnasında kullanılması için kopmayan elastik kovalarımız var. Yani şimdi ortalama orta kalite bir şey isterseniz bin beş yüz ile iki bin arası değişiyor. Biraz daha üst segment isterseniz çelik kalitesine göre değişen bıçaklarımız da var. iki bin lira, iki bin beş yüz lira. Yani bin liradan başlayıp bu set halinde yukarı doğru çıkmaktadır çeşitlerimiz. Her amaçlı kullanmak için ayrı ayrı bıçaklarımız var. Örnek veriyorum. Bu üç numara olan bıçak kafa bıçağı, kelle bıçağı. Siz eğer bunu yani ağızlarını korumak istiyorsanız, bıçağı uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız bunu kelleye düşürüp kenara koymanız lazım. Çünkü her bıçağın ayrı ayrı özellikleri var. Bunların ağız yapıları, çelik kaliteleri kullanım amaçlarına göre değişmektedir.
Mesela şöyle göstereyim. Bu kelle bıçağı üç numara. Bunu kelleye kesersiniz, kaldırıp koyarsınız. Bir sorun çıkartmaz. Bu et doğrama bıçağı. Her türlü işlerinizde kullanabilirsiniz. Et de olur, mutfakta kullanımlara uygun. Sonra ucu eğri olan yüzme bıçağımız var. Yüzme bıçağımızı da yani bu yapısı gereği deriye batmaz. Batmadığı için yani kolaylık sağlar size. Sonra ucu eğri olup yine sıyırma bıçağımız var. Ağızları hiçbir şekilde dönme yapmaz. Garantilidir. Yani kemiğe bu hareketi yaptırdığımız zaman ağza dönme yaşamazsınız. Ama şimdi şöyle. Bunun ağzı normal kelleye göre yapılmış olduğu için kemiğe bu hareketi yaptığımız zaman bunun ağzı döner. Çünkü bunun ağzı ona göre açılmış. Kurbanda sakatlanmalar ve yaralanmaların asıl sebebi bıçağı yanlış kullanmaktır. Kullanım amacında kullanıldığı zaman mesela siz kelle bıçağını deri yüzmede kullanırsanız veya farklı bir amaçla kullanırsanız sakatlık çıkartabilir. Çünkü büyük bıçağın amacı farklı, ufak bıçağın amacı farklı. Bu sıyırma bıçağı olduğu için bu ufak amaçlarda kullanılabilir. Ama bunu kullanamazsınız her yerde. Bıçakları kendi amacının dışında kullandığımız zaman yaralanmalar ve sakatlar artıyor. Kelle bıçağını normal yüzme bıçağı veya sıyırma bıçağında kullanırsanız sakatlık olabilir normal olarak. Ama kendi yüzme bıçağını veya kemik sıyırma bıçağını amaçları dahilinde kullanırsanız sakatlamalar ve yaralanmalar daha aza indirmiş olursunuz. Dikkat edilmesi gereken konularda ağzının dönmemesi. Kemiğe vurduğumuz zaman ağzının kırılmaması önemlidir. Biz bunu demir profilde test ediyoruz. Yani kemikle demiri karşılaştırmak gerekirse anlayabilirsiniz yani. Ağzında hiçbir şekilde kırılma, dönme meydana gelmez.
Bıçak bilerken öncelikle şu yanak kalemini güzelce açmamız gerekiyor ilk önce. Birinci aşama. İkinci aşama zımpara. Üçüncü aşama diğer zımparalardan geçtikten sonra en sonda çapağını aldıktan sonra güzel bir şekilde hayvanlara eziyet vermeden kesmesini sağlamaktır yani. Burada biz bayram on beş gün ola tezgahımızı kuruyoruz. Ee, bayrama kadar en az iki bin üç bin, iki bin üç bine yakın bıçaklar biliyoruz. Şu ana kadar müşterimizden hiçbir sıkıntı gelmedi. Elimizden gelenin de en iyisini yapmaya çalışıyoruz burada.
Yaklaşık kaç bıçak bilediniz?
Ortalama sezonda iki bin beş yüz üç bin arası işe göre değişiyor yani.
Fiyatlar ne kadar belki bıçak bileme fiyatları?
Bu sene kırk T L'den başlıyor.
Her bıçak kategorisi için aynı.
Aynı. Sade satır ve bıçaklarda biraz daha fiyat değişiyor.
Değişiyor.
Tamam abi. Bunları listeye yazsın da. Pempiş. Şu kağıt, şunu kağıda abiminkini yaz.